Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncaklarımı yıkıyorum. Hemen şuradan suyu açalım. Ve Nilo'yu içine koyalım. Hop. Suyu kapatalım. Bu kadar su yeterli arkadaşlar. Hemen kaykayımızı kuralım şuraya. Çünkü prenses bebeklerim kaykaydan kayacak. Hmm, önce hemen üzerini çıkaralım. Hop. Hadi bakalım. Kay bakalım. Oy. Hop. Niloya'nın yanına girdi. Sonra sıra prenses bebeklerimde. Hop. Sıra bunda. Hadi kay bakalım. Aferin size akıllı çocuklar. Hemen arkadaşlar lifimi alıyorum. Güzelce lifleniyoruz. Sen burada kal. Hadi gel bakalım. Evet, sıra sende. Gel bakalım güzel bebeğim. İyice böyle böyle liflenelim. Arkadaşlar lifimin tatlılığına bakın. Çok güzel. Evet. Sen de güzelce liflen. Hadi suyun içinde oyna. Sıra Niloya da. Of, Niloya kocaman olmuşsun. Seni güzelce bir lifleyelim. Köpük köpük Niloya bakın kulaklarına. Hemen şöyle yüzünü yıkayalım yüzünü. Saçları, elleri, ayakkabıları. Niloya iyice köpüğün tadını çıkarsın arkadaşlar. Prenses bebeklerim kaymak istiyor. Hop. <laughs> Hadi sen de kay bakalım. Hop. Şöyle düzeltelim. Çok tertemiz oldular. Saçlarına bakın arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce suyla yıkamam lazım. Şurayı şöyle kollarını göstereyim size. Ayakları böyle oluyor. Hop. Oturdu. Güzelce tarıyoruz. Oh. Size şöyle göstereyim onları. Şöyle kaykayımız ve bebeklerim. Şimdi sıra onları güzelce yıkamakta. Şuradan bezimizi çıkartalım. Ve köpükler aksın. Hemen suyumuzu açalım.
Niloya'yı da alalım ya da Niloya'yı en son yıkarız. Önce bebeğimin köpüklerini alalım. Oh, mis gibi oldu saçları, yüzü. Hemen onu da buraya alalım. Gel bakalım. Ve sıra Niloya da. Gel bakalım Niloya. Ve tertemiz oldular. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.